Sayın seyirciler, dikkat ediyorsunuz herhalde. Çünkü bu sohbetler çok güzel olacak. Çok farklı bilgiler herhalde kazanacaksınız. Vesile olabileceğiz diye düşünüyorum. Aksaray bölgesi, yani sizin o mekanlarda da çeşitli araştırmalarınız olduğu için oranın dünyada işte enerji anlamında bir kapı olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Çünkü bu UFO'lar falan uzaydan gelen çok sık orada görülüyor.
Hı hı. Hı
Bir diğeri döneminde belki bu alanın piri diyebileceğimiz Somuncu Baba orada yerleşik özellikle oluyor.
hı. Aha, evet.
Onunla ilgili söyleyecekleriniz var mı? Aksaray özellikle mesela Aksaray isminin de olması.
Evet.
Çok,
Şimdi tabii biz bugünkü sarayı, saray kelimesine baktığımız zaman şey gibi düşünüyoruz. Hani işte o şatafatlı işte bina gibi falan ama sar, ser.
bina gibi. Evet, evet. Evet.
Şimdi baş.
Baş. Evet.
Sar, ay.
Ay.
Ondan sonra hadi eski ismi mis, mes, mez olarak şey yapar ama biz burada görüyoruz ki aslında baş, yani bugün sarayda da kim olur? Baş olur.
Evet.
Peki başın olabilmesi için ne olması gerekir? Bilge olması gerekir.
Hı hı.
Yani bir baş olabilmek için bilgelik gerekmektedir.
Evet.
Öyleyse bu bölgede bununla ilgili yani eski isimleri neydi? Bunların hepsine bakmak lazım.
Hı hı.
Ama bölgeye baktığımız zaman şuna bakacağız.
Hı
Bir, manyetik olan işte saha var mıdır?
hı.
Manyetik olması yetmiyor. Yani kayaç yapısının manyetik olması yetmiyor. Su sistemi ne durumdadır?
Hı.
Yani Aksaray su açısından ne durumdadır?
Evet.
Bunlara baktığımız zaman o zaman müthiş bir enerji işlemesini görüyoruz.
Görüyorsun.
Boğaz'da olduğu gibi.
Evet.
Şimdi Boğaz'ın dünyayı ayıran şeyi ne? Boğaz'ın dünyayı ayıran birincisi altta nikel, kobalt ve bu tür şey var. Yani manyetik olan şeyler var.
Hı hı.
Peki bunu harekete geçirmek için ne gerekiyor? Su gerekiyor. Boğaz'ın özelliğine çift akıntı var.
Bir de su her yere her şeyi taşıyor.
Tabii her yere taşıyor zaten. Alıyor çift akım. Bu akıntının saatlerce İstanbul Boğazı'nı seyredebilirsiniz ama saatlerce bir göl seyredemezsiniz.
Hı. Evet.
Veya açık denizi saatlerce seyredemezsiniz.
Evet. Evet.
Ama Boğaz'da oturur, şiir yazarsınız, film yazarsınız.
Değil mi? O taşıdıklarından da gelir.
Tabii süper.
Gelir de gelir.
İşte bu Aksaray bölgesinde de burayı daha geniş şeyli bir araştırmak lazım.
Hı hı.
Veya buna benzer yerler. Öyle, o zaman Aksaray'ı çözdük mü? Ona benzer yerlerde de bu tür iletişimin nasıl geliştiğini de bulmuş oluruz.
Evet.
Yani biraz o bölgelerde çalışmak lazım.
Evet. Evet. Evet.
Çok da çalışmadım, öyle söyleyeyim.
Evet.
<laughs>
Bu arada tabii İstanbul Boğazı ile ilgili bu söylediklerimizde de tutarlı başkaca da söylemler var işte.
Evet.
Yani meşhur balığın orada olduğu gibi mesela.
Evet. Evet. <laughs>
Hazreti Musa, Hazreti Hızır kıssasının orada geçtiği gibi mesela.
Belki Hazreti İsa da belli değil.
Değil mi Hazreti İsa'da?
Evet. <laughs>
Yani Ayasofya'nın zaten orada oluşu.
Evet.
Hatta şimdi siz söyleyince ben bunu izleyicilerimize anlatıyordum. Her yol Roma'ya çıkar sözü aslında her yol yeni Roma'ya çıkar. Yani İstanbul için söyleniyor.
İstanbul'a çıkar. Evet.
Ama burada şimdi ilk defa şu açıdan düşündüm. İşte dedik ya sular her yerden getiriyor.
Evet.
Dolayısıyla her yol oraya çıkıyor sonunda, topluyor.
Oraya çıkıyor.
Yani dünya şeyine haritasına da baktığımız zaman tabii bunu mutlaka sizler veya bu direkt bu ilimle ilgilenen insanlar irdeliyordur ama biz tamamen şu anda spekülasyon yapıyorum. Belki de bütün okyanusların suyu da geliyor geçiyor oradan yani tekrar dönüyor.
<laughs> Tabii ki. Tabii tabii. Yani bu döngü zaten şimdi şöyle, bugün bizim Ege, Çanakkale, Marmara'ya girer, tamam mı?
Hı hı.
Buradan alır, bak yukarı tırmanır. Çünkü Boğaz settir.
Evet, evet,
Şöyle yüksektir. Burası Marmara Çukuru, burası Karadeniz Çukuru.
evet. Karadeniz.
Çıkar, alttan gelir. Buradan aldığı bütün her şeyi üstten ta Ege, hatta Akdeniz'e kadar devam ettirir.
Hop tekrar Akdeniz oradan zaten Atlas büyüklüğü devam etti yani.
Ya burada akıntıların yönlerini, farklılıklarını, bütün her şeye baktığın zaman aslında müthiş bir bilgi dönüşü var.
Evet. Değil mi?
Yani şimdi bu bilgiyi kesmek için adam ne yapmış?
Değil mi?
Siz bugün batıda herhangi bir göle, herhangi bir kimyasal bir şey atabilir misiniz? Sabun dahil elinizi yıkayabilir misiniz?
Ya.
Yıkayamazsınız.
Değil mi?
Peki neden? Çünkü suyun ne kadar önemli olduğu, sadece içmek için değil, ne kadar önemli olduğu. Peki bazı yerlerde bakarsınız ki kanalizasyonlar suya verilir. Niye?
Evet.
Çünkü suyun oradaki hafızasını bozmak için planlanmış bir şeydir.
Bozmak için. Değil mi?
Suyu su temizlemez, suyu toprak temizler.
Evet.
O su o topraktan geçmediği sürece arınmaz.
Temizlenmez.
Öyleyse niçin kanalizasyonlar veyahut da dereler, şunlar bunlar, dikkat edin. Yani bunu Ganj Nehri'ne bakıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bir zamanlar neydi?
Evet.
Şimdi ne oldu?
Evet. Evet.
Sebep? Çünkü o suyu siz kirletirseniz hafızayı da bozmuş olursunuz.
Değil mi? Değil mi?
Tamam mı?
Evet.
Ve görüyoruz da.
Ah. Evet. Evet. <laughs> Maalesef. Yani bu suyun hafızasıyla ilgili de izleyicilerimizi aydınlatmak açısından İbnül Arabi'nin de Davudi Kayseri'nin de, değil mi? Yani Osmanlı'nın ilk müderrisi, ilk medreseyi İznik'te, özellikle de yine o Ayasofya, Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram çizgisinin üzerinde bir yer İznik.
Evet. Evet.
Orada da bir Ayasofya var.
Tabii tabii. Çok. Tabii tabii.
L hattı üzerinde. Hatta Münir Derman Hoca da yine suyun hafızası konusunda, enerjetik konusunda çalışmalar yapıyor.
Çok.
Onun bir iddiası var. Ben de çok sık İznik'te bulunurum ama bir türlü bunu tespitle ilgili bir çalışma inşallah bir gün belki beraber yaparız.
Yaparız, beraber gideriz. <laughs>
Çünkü Büyük İskender'in kabrinin İznik'te olduğunu iddia ediyor, hatta tarif ediyor. Yani oradaki işte diyor ki Bazilika'nın oradaki işte bir köhne bir evin yan tarafında diye bir tarifi de var.
Evet. Vallahi ben bunu duysaydım hemen araştırırdım.
Değil mi?
Neden biliyor musunuz? Yıllardır hep şunu diyorum. Diyorum ki Büyük İskender de burada. Yani onun kabri de burada.
Evet.
Cengiz Han'ın kabri de burada.
Evet.
Bir tek Atilla'nınki Tuna'nın altında.
Evet.
O yüzden hani Tuna'nın altı da biz, üstü de biz.
Altı da bizimdir, üstü de bizimdir diyor.
<laughs> Şimdi bu çok önemli bir şeydir.
Evet.
Şunu bir kere biz Türklerin şöyle bir özelliği.
Çok. Bu arada hocam şunu da bakma. O zaman üstünde de kim var acaba?
Tabii, tabii oraya da bakmak lazım.
Değil mi? Ya.
Ha bunun içinde işte bugün maalesef bozulmuş olan o tarihsel bilgiyi geri dönmek lazım. Yani bizim Altaylara, işte Horasan'a, bugün İran dediğimiz yer, ya diyorsun ki iyi de senin bütün doğuşun, merkezlerin, yani burası Anadolu toprağı.
Döndürmek lazım. Alt yapalım. Evet.
İran ne zaman kurulmuş? Sonradan kuruldu.
Evet. Evet.
Ama biz birbirimize olan bağlarımızı şöyle ilmek ilmek yapmışlar.
Tamam.
İşte İranlara ayırmışız, Ruslara ayırmışız, onlara ayırmışız, bunlara ayırmışız.
Evet.
Halbuki kelime köklerine, yaşantılarına, sembollerine, tarihine baktığın zaman çok büyük bir ulus var ortada.
Evet.
İnanılmaz bir şey.
Evet. Değil mi? Yani şey bile, Amerikalı bile işte bu hep ismini kaçırıyorum adamcağızın. Neydi? Jean D. Matlock.
Evet.
O da yazdı değil mi? Yani hepiniz Türksünüz diye genetik ispatlarla, ki başka bir şey araştırırken aslında oraya giriyor.
Tabii tabii. Ya bu evet. Yani bugün Batı zaten bunu aldı, işte biz algılayamıyoruz bizi.
Değil mi?
Biz bile bugün konuştuğumuz zaman altına şöyle bir yer yapıyor. Ya siz de her şeyi Türk yaptınız. Ya tamam sen olmayabilirsin de hani <laughs> özgürsün.
Değil mi? Ya ah ah ah. Ya olan da hocam, olan da. Yani ben geçenlerde çok böyle şeyime bastınız.
<laughs> Sıkıntı yok.
Geçenlerde bir genç kardeşimiz var. Böyle bu konularla ilgili insanları bilgilendirmeye çalışıyor. Aynen onun altına yazmışlar. Her şeyi de Türk yaptınız diye. Ama şimdi bakıyorum isimler falan Türk. Yani gayet sayfalarına bakıyorum Türkler.
Kelimeler öyle.
Yani nedir bu özgüvensizlik? İşte bu yalancı yüzyılın hocam, bu gaflet perdesinin baskısı hala çıkamıyor insanımız maalesef.
Evet. Evet.
Hala çünkü ulusal medya dediğimiz medya hala aynı yönde yayın yapıyor.
Evet.
Hala güncel olayları bile bambaşka türlü veriyor.
Evet.
O yüzden de Kendini de şöyle korutuyor aslında. Öyle bir sistem kuruyor ki insanlar tabii yoğunlukla o bilgi geldiği için o hakiki bilgi gibi. İşte sen ben işte böyle mahallenin delileri gibi kenarda kalıyoruz.
Delileri. <laughs> Çok şükür iyi, öyle kalalım.
<laughs> Yani değil mi? İyidir deli olmak.
Sıkıntı yok.
Delilik, velilik yan yana.
Aynen, aynen öyle.
İnşallah deliyizdir yani.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Evet.
Yani o şeye sahibi olmuşuzdur. Şimdi tabii ki bu zaman şimdi bazen diyorlar ki yani ya iyi de işte biz nasıl yapacağız? Şimdi bu gözünü kapatıp da çeşitli şeyler yapmakla olmaz.
Değil mi?
Eğer sen zaman veya mekan açmak istiyorsan önce enerjinin toplandığı yeri veya yoksa oluşturmayı öğreneceksin.
Evet. Değil mi?
Tamam, bunu ne yapmış atalarımız? Bir zamanlar Tur Dağı, bütün her şey Tur Dağları'nda gerçekleşmiş.
Evet.
O dağın özelliği ne? İçindeki su sisteminin işlevi, içindeki madenlerin ve minerallerin özellikleri. Bu yoksa ne yapmış? Zigurat yapmış. O yoksa ne yapmış? Pir anıt yapmış. Yani piramit yapmış.
Hı hı.
Yani sistemi yapay olarak oluşturmuş.
Evet. Evet.
Şimdi sen bu süreçleri bilmediğin sürece bu suların, bu şeylerin, enerjilerin nasıl oluşturulduğunu bilmediğin sürece veya bunları anlamadığın sürece ne zaman aşarsın, ne mekan aşarsın.
Değil mi? Değil mi?
Geçen hocam çok ilginç bir şeye rastladım. Çelebi kaynaklarını araştırıyorum. İşte İstanbul, yani biraz İstanbul'la ilgili ve çeşitli şeyler bulacağım. Baktım Atina, ben de çok gider gelirim Atina'ya.
Hı hı.
Oradaki bizim eserlerimize bakarım. <laughs> Yani onlar ne kadar öyle görürse görsün ama ben bizim eserlerimize bakıyorum.
Evet. Evet.
Tam girişinde bile 8'li yıldız var. Daha ne yapayım yani?
Değil mi? <laughs>
<laughs> Hani 8'li yıldızın, 12'li yıldızın, 6'lı yıldızın, bunların hepsinin ne olduğunu bilmek lazım.
Değil mi? Çoğu insan bilmez işte. Yani bunu sadece abdeste temizlik diye düşünür, değil mi?
Evet, yok tabii.
Halbuki yine ne güzel söylediniz. Suyu toprak temizler. Su olmadığı yerde de toprakla alınır abdest.
Evet, evet. Aynen öyle. O yüzden su çok kutsaldır.
Arkasından değil mi?
Yani biz bazen, özür dilerim lafınızı kestim ama şimdi bazı terimleri bile yeniden gözden geçirmek lazım.
Estağfurullah, lütfen buyurun.
Şimdi biz gök tanrı, yer tanrı, su tanrı derken biz burada şundan bahsediyoruz. Yer tanrının, gök tanrının, su tanrının. Öyleyse çok önemli bir şeyin kutsiyetinden şey yapıyoruz.
Evet.
Şimdi bugün geçen akşam işte şeyleri seyrediyorum. Böyle belgeseller, bazı filmleri seyrediyorum.
Hı hı.
Dedim ki ya bunlar tanrı kelimesini nereden öğrendi? Bakıyorum hiç tanrı geçmiyor. Yani tanrı geçse şeydeki gibi Tanrı dağları yazar değil mi? Yani veyahut da işte Pirene dağları diyoruz.
Hı
İspanya'da Pirene. Şimdi İspanyolca bana açıklasana bunu. Açıklayamazsın çünkü Pirene. Yani
hı.
Nene, ene aynı kökten.
Hmm.
Yani anlıyoruz ki pir kadınlar, yani bilgili kadınlar dağları anlamına gelen bir şey.
Hmm.
Veya şeydeki Ant dağları.
Pir.
Şimdi ant içmeyi, yani bana bunun İngilizce'deki veya diğer dildeki şeyini söyleyemez.
Değil mi?
Alpler gibi.
Hocam vallahi aramızda kalsın.
Estağfurullah.
Alpleri bile ben yeni çözdüm, anladım.
<laughs>
Yani yeni derken 4-5 sene oldu ama yani ondan öncesi diyorum ki 45 sene bunu nasıl anlamaz insan yani. Alp işte bu 3 harfli kelime yani.
Alp <laughs> 3 hafta hiç olduğu için belki de.
<laughs> Bu kadar basit. Hani benzeşlik diye düşünüyoruz hep tabii, hiç aklımıza yönden gelmiyordu ki belli zamana kadar.
<laughs> Yani şeyde Sebatur köyü var. Ya Seba Tur yani Tur işte, yani bu belli şeyin ne oldu.
Evet, evet. Evet.
Nereden o kelime köküne geçtim? Ha, ab, şimdi ab su. Şimdi der dest edersin.
Evet.
Değil mi? Yani alırsın ve toparlarsın. Anlıyoruz ki abdest Arapça kelime değil.
Toparlarsın ve zaten deste de oradan geliyor herhalde, değil mi?
Tabii. Türkçe kelime zaten.
Evet.
Abdest dediğin zaman yani suyla toparlamak anlamına geliyor.
Evet.
Hani sizin dediğiniz o aurayı, vücudu insanı toparlamak anlamına gelen kelimedir.
Evet, evet. Evet. Müthiş. Evet.